Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün kendi motorum olan dört yüz elli S R'ı anlatmak istiyorum sizlere. Ee, dört yüz elli S R'ı biliyorsunuzdur, C F motorun bir makinası. Ee, dört yüz elli C C, dört yüz kırk dokuz C C, kırk yedi beygir, otuz dokuz Newton metre torka sahip çift silindirli bir makina. altı vites var, sıvı soğutmalı, ön arka A B S mevcut. Sadece T C S yok. Böyle bir makinede T C S olmasını şahsen ben isterdim. Ee, neden isterdim? Makine kırk yedi beygir. Hani güçlü, azıcık yağmur falan görsün, direkt arkayı patinaja sokuyor. Arka teker boşa dönmeye başlıyor. Bu da risk yani gün sonunda. Ee, güzel bir makina. Şöyle devam edelim. Key switch'imiz, marş butonumuz aynı butonda bulunuyor. Altında bir dörtlü tuşumuz. Burada menünün içerisinde gezdiğimiz bir tuş. Altında sinyallerimiz. Bir altında da kornamız mevcut. C F Moto bunda uzun kısayı şöyle yapmış. Bu şekilde selektör, ileri iterseniz uzunlarınız yanıyor. Ön manetlerimiz ikisi de ayarlı. Fren maneti de debriyaj maneti de ayarlı. Aynalarımız gördüğünüz gibi ayna ayarını bozmadan katlanıp açılabiliyor. Aynalarda sinyallerimiz mevcut. Hemen kontağımızı çevirelim. Şöyle bir kadran selamlamamız mevcut. Bunun araya görselini girelim. E, farlarda, stopta da aynı şekilde selamlama mevcut. E, görmüş olduğunuz gibi, hatta şöyle tekrardan kapatıp açayım. Park lambamız, sin-, sol sinyalimiz, motor arıza ışığımız, A B S ışığımız, sağ sinyalimiz, uzun farımız, hararet göstergemiz, hararet ışığımız, yağ ışığımız, vites göstergemiz, dış hava sıcaklığımız, saatimiz, odo kilometremiz, şöyle gidelim, trip birimiz, trip ikimiz. Hemen altında akü voltajımız mevcut, Ee, anlık yakıt tüketimimiz, ortalama yakıt tüketimimiz, ortalama hızımız ve sürüş süremiz mevcut. Trip birin sürüş süresi, trip ikinin sürüş süresi. Burada hararet göstergemiz mevcut. Devir saatimiz, hızımız. Şurada key switch'in kapalı olduğunu gösteriyor. Burada ayaklığımızın açık olduğunu gösteriyor. Ortada görmüş olduğunuzda hız göstergesi. Hemen yanındaki göstergede benzin göstergemiz. Göstergemiz dolu dolu ve yeterli bir gösterge. Şöyle dörtlülerimizi de açalım. Görmüş olduğunuz gibi dörtlülerimiz led, farımız led, gündüz farımız led, uzunumuz led. Hemen arkaya geliyoruz.
Stoplarımız L E D, sinyallerimiz L E D. Makinede halojen ampul olmaması çok güzel bir şey yani. Hani bu yıla geldik. En azından sene iki bin yirmi dört, hatta yirmi beşe geleceğiz. iki bin yirmi dördün on ikinci ayı. Hala halojen ampullerle gelen çok fazla motosiklet var. Bunun böyle olması benim hoşuma gidiyor. Artçı pegimiz ve sürücü pegimiz görmüş olduğunuz gibi metal. Üstünde herhangi bir lastik yok. Fren pedalımız. Şöyle gelelim. Yine aynı şekilde vites çubuğumuz. Bunda şöyle bir şey var. Ee, ben zaten videolarımda izleyebilirsiniz. Ters şanzıman yapmıştım bunu. Bu motosikletin biri yukarıda, gerisi iki, üç, dört, beş aşağıda. Ee, videosu kanalımda var. Oradan inceleyip yapıp denemek isteyen arkadaşlarımız varsa deneyebilirler. Ee, şu şekilde göstereyim. on yediye on yedi jantlarımız mevcut. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? yüz on yetmiş on yedi önler, arkalar yüz elli altmış on yedi. yüz seksen kiloda bir ağırlığı var. Yakıt kapasitesi de on dört litre. on dört litre yetiyor mu derseniz bence yetmiyor. Ya çok gazlarsanız hani baktınız beş buçuk litrelerde geziyor. Ortalama benim sürüşümde. beş buçuk litrelerde gezdiğinden dolayı böyle virajlara girdiğinizde iki yüz, iki yüz üç yüz kilometrelerde yakıt bitiyor, iki yüz elli kilometrelerde. Sevmiyorum ben onu. Biraz daha büyük olmasını isterdim. Frenler, ön fren kaliperimizi görmüş olduğunuz gibi brembo, arkalar brembo değil. Ee, fren merkezi falan brembo değil, C F motorun kendisini sistemi, bilginiz olsun. Kaliperleri brembo olarak kullanmışlar. Üzerinde gelen lastikler C S T. C S T markası nasıl derseniz, güzel asfaltta güzel ısıtırsan tutuyor. <laughs> Asfalt güzel olursa tutuyor. Ben bunu yanağa kadar yatırdım. Bir problem olmadı. Ama dediğim gibi çok güzel asfalt olması lazım. Lastiğini de güzel ısıtmanız lazım. Yoksa tutmuyor. Kötü başa ayrı oynuyor. Bak burası neyse de şuraları görüyorsunuz. Artçı selemiz çok rahat değil. Buna kolay kolay kimse oturmaz. Sürücü selesinden ben rahatsız değilim. Ben memnunum. Sürücü selesinde herhangi bir sorun yaşamadım. Beni rahatsız etmedi en azından. Ee, size başka anlatacağım ne var diye düşünüyorum. Ee, ya biliyorsunuzdur zaten YouTube'da yeniyim. Yeni yeni incelediğim için böyle heyecandan bazı şeyleri unutabiliyorum.
Şu an aklıma gelmedi maalesef. Hazır yola çıkmadan anlatacağım şey şu olsun. Bu motorda ben bir sorun yaşadım. Yaşadığım sorun, yolda giderken şu vites çubuğu çıktı. Şu gevşemiş vidası. Şu var ya, ayar vidası. Bu gevşemiş ayar çubuğu. Şuradan çıkıyor. Bu boşa düştü. <laughs> Hemen sağa çektim. Elimle sıktım. Devam ettim. Gittim servise sıktırdım. Tekrar çıktı. En son kendim sıktım. Çok şükür üç bin kilometredir çıkmadı geri. Yaşadığım sorun bende bu oldu. Bir de kuzenim motorunda sıkıntı olmuştu. Jantında eğrilik vardı. Onu da garantiden değiştirdik. Biz iki tane dört yüz elli S R aldık. Onun da jantında, arka jantında eğrilik vardı. Onu da garantiden sipariş ettik. Sağ olsunlar hiç uğraştırmadılar bizi. on gün içerisinde jant geldi. Değişimini yaptılar. Bizi yolladılar. Şimdi dilerseniz sürüşe geçelim. Sürüşte de geri kalan ayrıntılardan bahsedelim. Yola çıkmadan önce arkadaşlar bir size sesini de dinletmiş olayım. Onu unuttuk. Şimdi yoldayken tam anlaşılmayabilir. Şöyle mikrofonu yaklaştırayım. Böyle patır patır bir egzozu var. Egzoz sesi çok hoşuma gidiyor benim. Sizin de hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Umarım mikrofona güzel yansımıştır. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz yolda şey yapalım. Lastiklerimiz soğuk, o yüzden çok abanmayacağım. Sadece böyle genel size sürüş konforundan bahsetmek istiyorum. Tamamen racing bir makina gibi değil. Hani oturuş pozisyonu olarak çok fazla yatmıyorsun. Beline çok fazla yük bindirmiyorsun. Ama illaki yatıyorsun gün sonunda. Ee, bir naked gibi değil. Şöyle birazcık hızlanalım. Hareket kabiliyeti falan motorun çok güzel arkadaşlar. Onda hiçbir problem yok. Dönerken falan hiç sizi zorlamıyor. Bilginiz olsun.
Dengeli bir makina, güzel bir makina. Gidonu bırakınca sağa sola çekmesi yok, sallaması yok, silkmesi yok. Sürüş konforunu ve zevkini ben seviyorum. Ee, makinayla hiç aralıksız böyle üç yüz kilometre falan da gittim. Beni bunaltmadı, sadece e, ellerimde hafiften titreşim oluyor arkadaşlar. Bu belli bir süre sonra parmaklarınızda uyuşma yapıyor. Bunu in-, inince anlıyorsunuz. Böyle iki yüz kilometre falan aralıksız kullandığınız zaman elinizi bırakın şöyle, inin bir motordan, şey yapın. Ee, direkt gidondaki titremeyi hissediyorsunuz ondan sonra. Gidonda hafif hafif inceden bir titreşim var. Bu titreşim de belli bir süre kullanımdan sonra artık elinizi yormaya başlıyor. Bilginiz olsun. Ayak peklerinde ve, e, grenajda öyle bacaklarımı sardığım yerlerde çok fazla titreşim hissetmiyorum. Ama ellerimde titreşimi biraz hissediyorum. Ya çok titreşimsiz, çok stabil bir makine değil. Ama titreşimi aşırı da değil. Hafif hafif bir titreşim mevcut kendisinde. Bilginiz olsun. Çekişi gidişi benim hoşuma gidiyor. altmışla gidiyorum öyle. altıya attım mesela. yetmişle yavaş yavaş gaz açıyorum. Ya makine bak gidiyor. altıya at atıyorum buradan bir yere gidiyorsun. seksenle de altı ile gidebilirsin. yüzle de altı ile git. yüz elli ile de altı ile git. Hani çekmem demiyor, gitmem demiyor. Makinayı o konuda seviyorum. Bak mesela freni biraz şey yapıyorum, hemen arkayı alıyor. Bak şurada mesela yokuş yukarıda hızlanmam demiyor. yüz on kiloyum bu arada ben arkadaşlar. Hani onu da hesap etmeniz gerekir. <laughs> yüz on kiloyla böyle güzel gidiyor. Top speed olarak ben yüz on bir gördüm. Bilmiyorum daha fazlasını gören var mıdır diyeceğim de var. Benim kilolarımda daha fazlasını gören var mı bilmiyorum ama böyle elli altmış kiloda arkadaşlarım var. Onlar iki yüz yirmileri gördüğünü söylüyorlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama belli oluyor mu kamerada? Arka hemen şöyle bir oynayayım diyor. Oynamaya yelteniyor. Şuradan gidelim.
Bu makinayla ilgili e, kronik denilebilecek tek şey arkadaşlar, benim gözümde en büyük şey yağ soğutucu. Yağ soğutucu patlıyor. Onu da garantiden değiştiriyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum ama e, yeni gelecek dört yüz elli S R'larda yağ soğutucuların iptal edildiğine dair bir bilgi gördüm. Bir yazı gördüm. Ne kadar doğru ne kadar yanlış araştırmadım açıkçası. Ee, bunlarda da geri çağrılıp iptal edileceği söyleniyor. Ha, orada da şu var, ne kadar etkisi olacak? İşte yağ soğutucusunu söktükten sonra zaten makine yazın sıcaklarda biraz hararetli makine. Hani harareti yüksek çalışıyor. Ee, düşük hızlarda. Bu sefer de motorun soğumasında, soğuma performansı düşeceği için başka sorunlara yol açacak mı falan bilmiyorum. Yani onun doğruluğunu da bilmiyorum ama ne kadar mantıklı olur emin değilim. Benim makine iki bin sekiz yüz yetmiş kilometrede, ben sıkıştırarak da kullanıyorum. YouTube'daki videolarıma bakarsanız otobanda da gazlıyorum. Virajlı yollara da gidiyorum. Gazlıyorum, makinenin üstüne biliyorum. Hani Allah'a çok şükür, şeytan kulağına kurşun. Ben öyle bir sorun yaşamadım. Çevremde on beş yirmi bin kilometre binen de var bu motora. Yağ soğutucu değişmeden. beş bin kilometrede üç kere yağ soğutucu değiştirerek binenler de var. Hani bunları göz önünde, yani göz önünde bulundurarak almanızı tavsiye ederim. En kronik şey yağ soğutucusu bu makinenin. Onun dışında başka bir sorunu yok. En azından ben de yaşamadım yani. Sadece benim yaşadığım bir kere e, geziye gitmiştim böyle Güdül tarafına. Motosikletle gittim. Böyle hafif virajlı yollar falan. E, arıza ışığı yaktı. Motor arıza ışığı yaktı. Ama ben de dengesiz kullanıyordum. Arkadan arkadaşım geliyordu. Gazlıyordum, bırakıyordum, şey yapıyordum. Yani çok dengesiz sürüşüm vardı. Ee, orada bir arıza lambası yaktı. Baktım motorda hiçbir şey yok. Yağ eksiltme, su eksiltme yok. Geldim servise gittim direkt. Cihaza bağladılar. Sensör senkron hatası vermiş. İyi ya işte. Sensörler var ya bunda, M A P sensörü, M A S sensörü, oksijen sensörü falan işte. Ee, birbirleriyle örtüşmemişler. Farklı değerler verince makinenin kafası karışmış. Bu yüzden de arıza ışığı yakmış. Ee, sürüşten dolayı dediler. Onun dışında başka bir sorun yaşamadım. Hani başka da bir arıza ışığı yakmadı. Çok şükür, şeytan kulağına kurşun dediğim gibi. Ee, ben memnunum. Severek bindiğim bir makine. Ee, Dominar iki yüz ellim de var mesela. Hani iki yüz elli C C bu dört yüz elli C C çift silindir Naked Racing. Yani ben bu makineyi alana kadar Racing'lere ön yargılıydım. Ee, Ya hani <laughs> halk arasında var ya, domalarak kullanıyorsun. Domalarak kullanıyorsun, rahat değil, belin ağrıyor falan. Ama Racing'i aldıktan sonra ya mesela dört yüz elli C C makine ama hissiyat olarak işte yatık oturuşun, kapanıyorsun, ediyorsun, sesi gürül gürül. Ee, bunların hepsi seni cezbeden şeyler. Bunların yüzünden <laughs> Racing'e sevdalandım diyelim. Ben normalde Touring istiyordum. Ee, neden? Çünkü kampı falan seven bir insanım. Şuradan bir gazlayalım. Şöyle hızlanmasını da biraz göstermiş oldum, yavaşlamasını da en azından. Orada artık yorum sizin, iyi mi kötü mü? Ne diyorduk? Touring almayı düşünüyordum. Neden Touring almayı düşünüyordum? Ben kampı falan çok seven bir insanım. Araziyi çok seven bir insanım. Touring alayım. Güzel bir makine alayım. Hem araziye gireyim, hem asfaltta kullanayım, uzun yol yapayım, şehirler arası gideyim geleyim. Bunları düşünerek Touring düşünüyordum. Racing aldık. Şimdi tüm algım değişti. Hani acaba Racing'den mi devam etsem biraz? Bu yaşlara bir daha gelmeyeceğiz. Reflekslerimiz yavaşlayacak yaşlandıkça. Hani yirmi altı yaşındayım. Yani gencim sonuç olarak. İşte her şey yaşında güzel deniyor ya. O yüzden biraz racing kullanıp sonra mı Touring'e geçsem diye şu an <laughs> düşünmeye başladım. Çünkü çok güzel makine, yani hissiyat olarak çok güzel makine. Bilmiyorum ne yapacağım şu an, çok kafam karışık arkadaşlar. Ee, bu makineye hani Çin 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 algısı var ya, böyle Çin Çin cfmoto Çin, Çin malı çöp. <laughs> Hatta çok şey yapıyorlar bazı YouTuber'lar, işte Honda diyor araba motoru gösteriyor, Yamaha diyor motoru gösteriyor, C F diyor çöp arabası çıkıyor falan, çöp kamyon konteyneri. Ya bunu yapmak bence saygısızlıktan başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Çünkü herkesin motoru kendisine güzel. Benim gücümün yettiği, alabildiğim, hoşuma giden, beni, bana zevk veren bir makina bu. Ben bunu borca girdim. Bin bir şeyle, emekle, bazı şeylerden feragat ederek aldım. Şimdi bunun kimsenin hani buna çöp demeye hakkı yok benim gözümde. Herkesin makinesi arkadaşlar kendine güzel. E, artıları vardır, eksileri vardır. Katılıyorum buna. Bir şey diyemem. Hani ben açık yüreklilikle söylüyorum. Evet, eksileri yok mu? Var.
dört yüz elli C C basarsan yedi yüzlüklü makinalarla aynı yakıyor atıyorum. Ee, titreşim, hafif hafif titreşim var. Yağ soğutucu problemim var. Ben aldım, vites ayar vidası çıktı yerinden. Bunlar sorun değil mi? Evet, bunlar sorun. Ama ben bunları zaten göz önünde bulundurarak aldım bu makineyi. Ben bu makineyi fiyatına göre şey yaptım. E şimdi baktığın zaman R S dört yüz elli yedi Aprilia, R S altı altmış, R yedi, ee, ondan sonra başka ne var? Eski R altılar ya da ben onlara ikinci el elli binde makinaya, yirmi otuz binde makinaya bundan fazla para verecektim. Atıyorum liste fiyatından baz alalım. Şu anda uygun iki yüz elli bin lira civarlarına satılıyor ama liste fiyatı üç yüz bin. Bu üç yüz binken diğer saydığım makinalar altı yüz bin, beş yüz bin. E şimdi beş yüz bin nerede? üç yüz bin nerede? Ki iki yüz elli bin lira şu an satış fiyatı. E, bazı bayiler kampanya yaptı, iki yüz elli bin liraya satıyor. E şimdi ben bilmiyor muyum onun daha iyi olduğunu, daha sağlam olduğunu? Gerizekalı mıyım gittim bunu aldım? Hayır. Görünüşü hoşuma gidiyor. Param buna yetti. Ben bunu aldım. Yani senin altında R yedi vardır, R bir vardır. Allah daha çok versin. Daha iyilerini al. S bin R R vardır. Ama kalkıp da bu makineyi onlarla kıyaslamanız benim gözümde aptallıktır. Herkesin bindiği kendine arkadaşlar. Ee, motorla e, bana bu zevkleri yaşatıyor mu bu makina? Üstüne bindiğimde ya yaşadığım sorunlara rağmen ya iyi ki de almışım dedirtiyor mu? Dedirtiyor. Benim için bu önemlidir. İyi kötü Mondial'i olsun, C F'si olsun, Bajaj'ı olsun, T V S'si olsun. Gücünün yettiğince herkes bence bir motor alıp bunun zevkine varmalı. Ya muazzam bir duygu benim gözümde ya. Ben Dominar'la da zevk alıyordum. Ha, Dominar'dan tabii bu daha güçlü olduğu için bununla daha çok zevk almaya başladım ama hepsinin zevki farklı. Ya iki yüz elli C C, yüz yirmi beş C C, seksen C C fark etmez. Sana zevk veriyor mu abi? Veriyor. Sana güzel hazlar yaşatıyor mu abi? Yaşatıyor. Benim için bu önemli. Bitmiştir yani. Gerisinin hiçbir önemi yok. Kim ne derse desin. Gelip yani en ağ babası desin ki bu makine çöp, alınmaz. Sana ne kardeşim, ben aldım, gayet zevkli derim, geçerim. Hani siz de o yüzden bu makinaları alırken şey düşünmeyin yani. Adamlar bak şöyle kötü yorum yapıyor, böyle kötü yorum yapıyor. Bu fiyatları alacağı bildiğiniz Japon yok. Bu makinayı R yirmi beş ile kıyaslıyorlar. Kıyaslayamazsın abi. dört yüz elli C C çift silindir bu da. kırk yedi beygir, bir otuz küsür beygir. Top speed'i aynı diyorlar iki yüz ellilik makinayla. Abi R yedinin top speed'i kaç? iki yüz yirmilerde. M T yedinin top speed'i kaç? iki yüz yirmilerde. Hornet yedi yüz elli doksan iki beygir. Top speed'i iki yüz yirmide. Onda limitör var ama fark etmez. Top speed iki yüz yirmide. Bir makinanın top speed'le anılması benim gözümde aptallıktan başka hiçbir şey değildir. Yani e, Top speed'le anılan bir şey mi olur ya? Ona bakarsan nice arabalar var. bin beygir, bin beş yüz beygir, üç yüzde bitiyor, iki yüz ellide bitiyor. Niye? bin C C iki yüz beygir makine üç yüzde bitiyor. Niye? dört yüz elli C C iki yüz on görüyor. <laughs> Yani şunu top speed'lerle konuşmayı artık bence bırakmalısınız yani. Bu makinenin sıfır yüzünü ölçtüm ben. Hani videosu da var. Kış ayında da ölçtüm. beş nokta üç saniye. yüz on kilo ben varken üzerinde beş nokta üç saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. E şimdi bunları konuşmuyorsun. Gidiyorsun diyorsun ki R yirmi beş ile top speed'e aynı, gider R yirmi beş alırım. Al abi, ne yapayım yani R yirmi beş, R yirmi beşten daha ucuz fiyata şu an dört yüz elli C C'lik bir makina satın alabiliyorsun. R yirmi beş almak senin tercihin. Benim değil. R yirmi beş fiyatına güzel, güzel makina mı? Hayır. R yedi, M T yedi fiyatına göre güzel makinalar mı? R yedinin grenajına gidip bir dokunsanıza sağa sola ayrı oynuyor. Ya geçen gittim baktım R yediye, sıfır R yediye baktım, gezdim bayiyi. Ee, Tracer yedi baktım. Grenajlara ayrı oynuyor. E, bu gıcır gıcır şey yapıyor. E, beş yüz bin liralık makine o da. Onlar da fiyatına göre benim gözümde güzel değil. Eyvallah Japon kalite şu bu ama fiyatına göre güzel makine mı dediğin zaman her şey değişiyor bence. Mesela şu an aklımda Hornet var. Hornet yedi yüz elli Honda'nın. Fiyatına göre güzel makina. Niye güzel makina? üç yüz seksen beş bin liraya yedi yüz elli C C çift silindir doksan iki beygir bir makina satın alıyorsun. Neyse, konu çok dağıldı. <laughs> Bunları başka zaman konuşuruz. Gelelim C F motomuza. Arkadaşlar motor çok güzel. Hareketi güzel, şeyi güzel. Sadece böyle soğuk havalarda da kullanacaksınız. Tecrübenizde asla yeni bir sürücüyseniz sizlere en büyük tavsiyem lastiği değiştirmeniz yönünde olur. He, ama yok ben temkinli kullanırım, asfaltı güzel okurum, e, dengeli kullanırım diyorsanız üstündeki C S T'lerle de kullanabilirsiniz. Araya zaten resim girerim ben. C S T marka olmasına rağmen, hani kötü bir lastik olmasına rağmen diyeyim, bizim asfaltımız için kötü bu arada, altını çizerek söylüyorum. Ee, kötü bir lastik olmasına rağmen ben bu lastikle güzel de yattım. Çok şükür düşmedim de. Hani kullanılmaz değil, kullanılabilir. Ya zaten motoru ta-, hani borçlu harçlı alıyorsan benim gözümde boşu boşuna borca girme bir daha. Kullan, biraz makinayı tanı, borcu bitince atıyorum gidersin güzel bir lastik satın alırsın, devam edersin.
Onun dışında söyleyebileceğim ne var? Ya makine gördüğünüz gibi zaten güzel bir makine. Gürül gürül makine. Sesi çok güzel. Canlı da dinlemenizi tavsiye ederim. Özellikle böyle e, hızınızı düşürüyorsunuz. Vites düşürün. Şöyle bak, ses duydun nasıl patlattı. Vites düşürüyorsun. Şöyle hafiften gaz ver. Arkadan çatara patara sesler geliyor. Hadi basalım. Makinenin hızlanması, viteslerindeki kesicileri bu şekilde. Yorum sizin arkadaşlar. Sormak istediğiniz her şeyi yorum olarak belirtebilirsiniz. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Yani çok fazla uzatıp canınızı sıkmaya gerek yok. Makine güzel arkadaşlar. Kimsenin lafına aldanmayın. Paranız buna yetiyorsa alın, mutlu olun. Hani böyle benim arkadaşlarımda da var mesela N K yüz ellisi, Resivo iki yüz elli scooter falan olan var. Dalga geçiyorum bazen. Scooter işte. Scooter ne ya? C V T şanzıman şöyle böyle diye. N K yüz elli diye. Abi aldırış etmeyin. Sana zevk veriyor mu üstüne bindiğinde? Veriyor. Bitmiştir. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Üstüne bindiğinizde siz bu zevki yaşıyorsanız başka hiçbir şey önemli değil. Kimin ne dediğini şey yapmayın. İnsanın ağzı torba değil büzeşir. Bugün Porsche, Porsche alsan, Taycan alsan <laughs> çok elektrik harcıyor derler. Ne bileyim G kasa Mercedes alsan, geç geç. Geç. G kasa Mercedes alsan derler ki bu çok yakıyor. <laughs> S kasa alsan bu çok büyük. Yani insanların ağzını gerçekten susturamazsınız hiçbir zaman. İnsanlar için değil, kendiniz için yaşayın. Ee, bunu da böyle söyleyip bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar da benim için önemli şeyler. Allah'a emanet.